Bir de bu Hulusi Akar'la durumun ne olacak?
<laughs> Ya işte bir, yani bu, bu, evet, ya bu, bu, bu işte böyle bir şey.
Hadi en sonunu söyle. Tatlı niyetine. Ama tatlı niyetine, tatlı niyetine. Sohbetin sonunda tatlı.
Gerçekten e, ben e, Hulusi Akar'a da üzüldüm.
<laughs> Kabak tatlısı.
Çünkü ben o davayı da bir takım zorlamalar neticesinde kendi beş ay yedim ama yani bu şimdi tabii biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz.
Kaç oldu oradan? beş, beş mi yedin?
E, dava sürecimiz devam ediyor. Bu yüzden bu anlamda çok konuşmak istemiyorum ama Hulusi Akar'la ilgili yazı yazmama asla engel değil ve yazmaya da bu yüzden e, devam ediyorum. Yani Hulusi Akar e, e, yanlış politikaların e, uygulayıcısı e, konumunda şu anda fiilen.
Aslında böyle de bir adam değil biliyorsun. Yani ben arkadaşları tanıyorum. Asker arkadaşlarım var. Bunda kurmaylıktan falan. C H P ile M H P arasında çizgisi dönüp duran bir arkadaşımızdı diye. Bunu o görevdeyken, bu on beş Temmuz olmadan önce de söylüyordu. Seni de çok yakından tanıdığım ortak kurmay askerler. Yani bunlar Ergenekon süreçlerinde falan da yargılanmış etmiş arkadaşlar. İsim vermeyelim. Yani onu öyle tarif ederlerdi.
Tabii yani bu, bu bir de yani şöyle bir şey tabii, e, biz gerçekten bu kumpas davaları sürecinde e, yani iftiraya uğramış e, subay astsubayların haklarını savunmak için elimizden geleni e, yaptık.
Tabii tabii.
Bugün dönüp bize e, silahlı kuvvetler karşıtıymış gibi e, dava açıp ceza vermelerini tabii sadece gülüyoruz. Bu A K P döneminin kötülüklerinden biri olarak e, kabul ediyoruz. Anayasa Mahkemesi'nden de benim lehime karar çıkacağını düşünüyorum böyle.
E, tabii de işte onlar yıllar sürüyor. E, ya Yılmaz, biz bu ülkeyi seven insanlarız.
Öyle öyle. Mahkemelerde bizi süründürüyorlar Hakan'cığım.
E, işte hapisleri de yesek, ben askerliği sakıncalı yapsam kimse beni Türk ordusunu sevmekten, işte ne bileyim bu ülkeyi sevmekten geri koyamaz.
Özeti bu yani. Evet, evet. O kadar.
Biz hep sakıncalı piyade olarak yaşayacağız.
Öyle.
<laughs> Ben askerlikten beri öyleyim.
Vallahi bizi burada yalnız oturttun, çupra falan yok yani gördüğümüz gibi.
Yılmaz, balığa da bakmadık ki ya.
<laughs> Ben ben gözü gözüm orada da yok yani.
Ulan vuruyor mu alttan ya? Ya bu arada sen beni içeri aldıkları bir tane yazı yazmıştın. Ka- de, e, Twitter'dan yazmıştın.
<laughs>
Ne karada denizde şey olsun havayı bekliyorum diye.
Havaya havaya. <laughs> Onun için seninle uçağa binmeye niyetim yok yani.
Yılmaz. Yılmaz. Sonra da aklıma geldi. Sana da söylemeyi unuttum. Benim ilk gözaltına alınmam şeyde.
Uçakta mı yok? Havalimanı.
Uçağa binerken <laughs> havalimanında. Cumhuriyet Gazetesi'ndeydim. on iki Eylül'den döneminden kalma bir sakıncalık var.
<laughs>
Havaalanı. İlk yurt dışına çıkacağım ha. seksen altı seksen yedi havaalanında da paket.
Allah <laughs>
Yani onu ben aslında circle'ı, triangle, yani üçgeni tamam.
tamamla.
Ama şeyi tabii şu eksik, e, uçağın içinde.
<laughs>
<laughs> Uçağın içinde kaldı.
E, hostes nezaretinde.
Karada, denizin ortasında, evet havalimanında, karada, havada, denizde aslında üçünü tamamladım. Bir jandarma yok. <laughs> Ya sonradan aklıma geldi ya.
<laughs> Yani, yani umarım yaşadığımız bütün zorluklar hep böyle gülümseyerek hatırlarız.
Ülkeyi seviyoruz abi. Seviyoruz. Ülkeyi seviyoruz.
Evet, bir tane ülkemiz var, e, canımız feda yani, o kadar.
Seviyoruz. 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 Ülkeyi seviyoruz. Seviyoruz. Bu ülkeyi seviyoruz. Ee, geldik şeyin sonuna. Gün de batıyor.
Batu'ya Hakan'cığım.
Havada bir güzel.
Çok teşekkür ederim.
D vitaminini aldın.
Gerçekten harika bir gün geçirdik burada sayende.
Belki şimdi yayını bitirince biraz balık atarız zevkine.
Memnuniyetle. Vallahi çok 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 çok.
Oltayı bir hissederiz. Hadi seni de fazla yormayayım. Ayağına sağlık.
Var ol Hakan. Var. Çok teşekkür ederim.
Yılmaz'la inşallah bir ara azıcık şu havalar bir şeye dönsün Mart, Nisan. Ee, böyle bir eşli dostlu şey. Uğur abi ve Müjdat abiyle yapmıştık bunu bir tane Çeşme'de. Çok keyifli olmuştu.
Değil mi?
O zaman Yat Türkiye dergisine de yazmıştım onu falan. Çok gırgır olmuştu. Senle de yaparız. Ama bunu şey için.
Bu yaz inşallah bir daha yaparız. Hep beraber.
Yaparız yaparız. Senle yaparız ama şey.
Müjdat abiyle Uğur abiyi de alırız hep beraber.
Aa, ne güzel olur ya. İkisi de iyi saydırıyorlar.
<laughs>
Ama şey yaparız onu. Canlı yayın yok. <laughs> Biz bize geyik.
Evet, kapalı devre. <laughs>